Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün ben buzdolabi temizliği yapacağım arkadaşlar. Dolap içi düzenleyicilerimi yıkadım. Dolabı sirkeli suyla siliyorum. Suyumu da hazırladım. Şu şekilde. Dolabı da sizlere göstereyim içine. Pazar alışverişine gideceğim. Onun için öncesinden bir temizlemek istedim. Temizlerken de sizlere paylaşmak istedim. Hem yeni bir video olmuş olur. Şöyle göstereyim sizlere. Bayağı dağınık. Şimdi hem silip hem de burayı bir düzenleyeceğiz. Bu şekilde. Dolap içini ben boşalttım bu şekilde. Gene tabii ki Lina. Lina'sız bir iş asla olmaz. Değil mi Lina? Mutlaka her işin içine gireceksin değil mi aşkım? Bu arada mutfağın halini göstereyim sizlere. Bir yandan toparlıyorum, bir yandan Lina dağıtıyor. Dolap içlerine giriyor. Bu şekilde. Buzdolabını sildikten sonra şey yapacağım. Mutfak dolaplarını da dıştan, dış kapaklarını sileceğim. Mutfağı toparlayacağım. Buzdolabındaki her şeyi buraya çıkardım. Lina. Ne yapıyorsun annem? Ama sen neden durmuyorsun aşkım? Onu anneye ver anneciğim. Açılmaz o Lina. Lina, onu bana verir misin? Hadi ver bakalım onu anneye. Aferin benim kızıma. Hadi oyun oyna aşkım. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım.
Ben buzdolabını sildim. Bu şekilde. Burası da aynı şekilde.
Ben bir üstümü değiştirdim. Geldim. Terledim bayağı. Antalya'da hala hava çok sıcak. Kesinlikle klimasız oturulmuyor. Sizler hangi şehirde oturuyorsunuz yazarsanız. Oralarda havalar nasıl, ısındı mı? Soğudu mu yani, pardon. Şimdi düzenleyicileri kurulayacağım. Ben bir yandan toparlarken bir yandan da kızlar ortalığı <laughs> mahvetmiş durumda şu an. Lina'nın uyku saati geldi geçti ama Lina hala uyumamakta ısrar ediyor. Çünkü ben temizlik yapıyorum ya. O merak ediyor şu an. Neler yapıyorum ben. Evet, ben dolabın içini düzenledim. Şu şekilde ben poşetle koyuyorum arkadaşlar. Poşetsiz koyduğum zaman çok çabuk bozuluyor ürünler.
Erzaklarımı dolaba koyuyorum. Böcekleniyor. Bir de eğer bir bilginiz varsa bir şey göstermek istiyorum. Ya şu dolabın içinde bunu yıkasam da silsem de çıkmıyor arkadaşlar. Bunun için bir öneriniz var mı? Şuradaki leke dolabın kendi içinde kalmış. Onun için bir öneriniz varsa yoruma yazarsanız sevinirim. Bu şekilde. Şimdi dıştan sileceğim. Miray'ımın ilk okulda boyaması. Koronavirüsü boyamışlar. Buzdolabı temizliğim bitti arkadaşlar. Bu şekilde.
Evet, ben bitirdim arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Miray için yapmış olduğum LC Waikiki'den kıyafet alışverişinin kargosu geldi. Onu çekmek, sizinle paylaşmak istiyoruz. Şöyle bir kıyafet aldık. Toplamda bir 6-7 parça olacak. Altı da böyle. Bunun aynısından bir tane de Lina'ya aldım. Fiyatları da paylaşayım isterseniz. Bu 60 liraymış. 59,99. Bu aynısı anneciğim onun. Şöyle bir üst. Bu da altı. Miray'da kıyafette sıkıntı yaşıyorum. Şöyle Miray zayıf olduğu için üstü tam geliyor. Yani tam derken boydan oluyor. Alt yani biraz bol oluyor. Mecburen şuralardan dikmek zorunda kalıyorum. Çünkü 4-5 yaş alıyorum kıyafetlerini. Küçük aldığım zaman ise sıkı oluyor. Büyük al, yani kendi yaşını aldığım zaman ise şey oluyor. Hafif biraz bolluk oluyor. Onu da mecburen dikerek gidermeye çalışıyorum. Yemek yemiyor. Yani yese de çok az yiyor. Ya birçok şey denedim ama yemiyor yani. Çocuk yiyebileceği kadarını alıyor çocuk. Daha fazlasını yiyemiyor. Böyle bir üst. Bunu çok beğendim ben. Şöyle bir altı. Sezonluk aldım. Seneye de giyer. İndirimdeydi bunlar ama şu an kartta yazan fiyatlarını söylüyorum size burada. 60 liraya. Bu da.
Şöyle bir Miray Mickey fareyi çok sevdiği için Mickey Mouse'u, o yüzden böyle aldık. Çoğunluğumuz Mickey Mouse. Böyle bir tayt. Bunun fiyatı da 69,99. İnternetteki fiyatı daha uygundu diye hatırlıyorum. Böyle. Böyle bir tayt. Bunun da fiyatı 69,99.
Anne, sen söylesene.
Efendim aşkım.
Bir daha okula başladık böyle.
Söyledim anneciğim. Bu da bir tayt aldım. Böyle uzun bir tayt. Kıyafet ihtiyacı vardı. Okula da gittiği için hani her gün farklı şeyler giysin diye, hem de seneye de almış olur. Seneye de giymiş olur. LC Waikiki alışverişimiz bitti. Bunlara toplamda 370 küsür lira ödedim. Dün de BİM'e hurçlar gelmişti. Hurç aldım. Öncelikle şunu göstereyim size. Şöyle kutulu bir hurç. Bunun fiyatı 27,99. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle kapaklı. Şöyle.
İçi bayağı da kirli.
Evet, bayağı büyük. Hem boyut olarak hem de derinlik olarak güzel kullanışlı.
Yani benim bileğimi kıracağım anne.
Yok aşkım. Bir de şöyle bir bez hurç aldım.
Ayıp oluyor anne.
Şöyle göstereyim. Bayağı güzel. Bunlar da 15 liraydı. Şöyle. Bundan 4 tane aldım. 3 tanesi gri. Şöyle. Bir tanesi de kahverenginde. Şöyle. Şöyle gayet kullanışlı, güzel dolap içi düzenleyiciler de vardı ama ben gereksinim duymadım onlara. İhtiyacım olmadığı için sadece bunları aldım. Yatak odası geleceği için diğer hurçlarım yırtılmıştı. Bunları koyacağım. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım sıkılmadan severek izlersiniz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.